Bizim aileye girmek zordur Orhan. Şimdi sana bir görev vereceğim, çok basit. Bunu yerine getirirsen Figen'le evlenebilirsin. Adam mı öldüreceğim? Bu kolu gideceği yere kadar asla açılmayacak. Güzergahından asla satmayacaksın. Taksi taksi! Kuli! Ha siktir ya! Ya abi kolim nerede? Kolimi istiyorum ben ya! Kolin ağzımda. Bu bölgenin halkı sakindir. Hepsi çok ahlaklı insanlardır. Aa. ...darma yerleşmiyoruz işte. Ne yapıyorsun abi sen? Abi dar burası sokamıyorum buradan. Oğlum koliyi yerine götür ulan. Dur sabit dur. Abi ne yapıyorsun? Kurban olayım. Sen ne kadar temin dar yapıyorsun abi. Ben babama ne diyeceğim? Babamın sana verdiği koliyi ne yaptın? Ne var lan görmüyor musun? Çalışıyorum lan. Kırmızı Erol aradı. Orhun'u öldüren taksicinin yerini bulmuşlar. Ah! Derini giyeceğim. Ah. Bunun nesi zevkli, nesi bir, nasıl bir patesi bu ya? Sene bunu boşuna vurduk. Bırakın lan çocukları. Yemedi galiba. Beni bırakın abla çocukları alın. Aslında şu şişman var ya. Ondan daha çok şüphelenmiştim. Sevişirken karınızla konuşur musunuz? Ararsa niye konuşmayayım ablacığım? Hop. Lan de erkek yala bu. Erkek yala mı? Kork kork kork. Tul tul tul. Dum dum dum. Kurtuldum kurtuldum. Kestim. Ya ha! Kim ama kim aga? Alo menala lan. Oğlum lan biz adabız. İffet kızım. <laughs> lan ne yap yap? Ne yap yap? Al fetine sahip çık lan. İffet! <laughs> sen benim kim olduğumu biliyor musun? Kimsin? Apaçı faurun lan. Oğlum bak git. Ne sen ne olacak lan? lan oğlum bak git. Apa mı oluyorsun sen anne? Oğlum git. Ne sen ne olacak? Oğlum bak git.